Merhabalar. YouTube kanalımızı aktif olarak kullanmayı hedefliyoruz. Dolayısıyla YouTube'da bir takım içerikler yine Instagram'da olduğu gibi, Facebook'ta olduğu gibi net olarak anlatılamayacak. Türkiye'deki sağlık sektörüne uygulanan reklam yasağı sebebiyle sizinle bir takım şeyleri daha açık olarak paylaşmak için özel bir platform kurmaya karar verdik. Kanalımızda gördüğünüz katıl tuşuna basarsanız size özgün oluşturduğumuz özel içeriklerle sizlere hangi işlem ne işinize yarar, yaşlanmada hangi sorunları yaşarız, hasta uygulamaları ve bunun yanında cihazlarla ilgili yeni teknolojiler ve gelişmelerle ilgili son bilgileri paylaşmak istiyoruz. Dolayısıyla bu kanalda sadece sizin katıl tuşuna bastığınızda ulaşabileceğiniz özel içerikler olacak. Ve yine e, abonelerimiz özel olarak hazırlayacağımız, sizin beklediğiniz videolarla ilgili de detaylı videolar çekmek ve sizlerle paylaşmak istiyoruz. Yine bu kanalın abone olan insanlarla da biz özel kampanyalarımızı, özel işlemlerimizi ya da yenilikleri sizlerle daha hızlı paylaşmış olacağız ve burada siz de herkesten önce bunlara ulaşma fırsatı da bulabileceksiniz.